Sevgili Anadolu T V izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Gündemi aktarmak için buradayız. Nevşehir için bugün işaret edilerek kritik uyarılar yapıldı. Uyarı ise Nevşehir Valiliğinden yapıldı. Bilindiği üzere Nevşehir merkez ve ilçelerine hafta sonu sağanak kar yağışı bekleniyor. Havaların adeta buz keseceği hafta sonu öncesinde Nevşehir Valiliği Meteoroloji Müdürlüğü'nün uyarılarını halka aktardı. Uyarıda il genelinde bugün kuvvetli rüzgarın olacağı belirtildi. Bu rüzgara bağlı olarak çatı uçmaları, soba gazı zehirlenmeleri, kısa süreli fırtına ve ulaşımda aksamalar olabileceği belirtildi. Yapılan son değerlendirmelere göre ilimiz genelinde Perşembe günü itibariyle güney ve güneybatı yönlerinden kuvvetli fırtına ve rüzgar beklenmektedir. Çatı uçmaları, soba ve doğal gaz kaynaklı zehirlenmeler, ani kuvvetli rüzgar, kısa süreli fırtına, ulaşımda aksamalara karşı tedbirli ve dikkatli olunması gerekmektedir uyarısı yapıldı.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş futbol sezonu Nevşehir U on sekiz Ligi'nde rakiplerini geçerek finale yükselen Nevşehir Belediyespor ile Ürgüp Spor takımları karşı karşıya geldi.
Ahmet! İçeri bekleme içeri. İçeri önce yaklaş içeri.
Nevşehir Merkez üç nolu çim sahada oynanan maçı iki kulübün yöneticileri ve beş yüze kadar spor sever takip etti. Final karşılaşmasını geçen yıl olduğu gibi yine tecrübeli il hakemi Arif Subaşı yönetti. Karşılaşmaya daha atak başlayan Nevşehir Belediyespor yirmi birinci dakikada kazandığı penaltıyı Emir Çivak ile gole çevirerek bir sıfır öne geçti. İlk devre iki takımın karşılıklı ataklarına sahne olmasına rağmen başka gol sesi çıkmayınca Nevşehir Belediyespor soyunma odasına bir sıfır önde girdi. İkinci devreye hızlı başlayan Nevşehir Belediyespor kırk yedide bulduğu golle farkı ikiye çıkarttı. Ara pasında topla buluşan Mustafa Atabildik iyi bir vuruşla topu ağlarla buluşturdu. elli altıncı dakikada ise ceza sahası önünde topla buluşan Emir Civak rakibini ekarte ettikten sonra sert bir vuruşla golünü attı. altmış ikinci dakikada ise ceza sahası sol yanında topla buluşan Mustafa Ender Ünlü şık bir vuruşla golünü attı. Golden sonra baskısını artıran Ürgüpspor seksen beşte bulduğu golle farkı bire indirerek son bölümde umutlarını artırdı. Yaşanan karambolde kaleciden dönen topu kafa ile kaleye gönderen Hasan Çetin farkı bire indirdi.
Son bölümde Ürgüpspor beraberliği sağlayarak maçı uzatmak için önemli pozisyonlar yakalarken Nevşehir Belediyespor da tüm riskleri alan rakibi karşısında gol pozisyonlarına girdi. İki takımın da gole ulaşamadığı maçı Nevşehir Belediyespor üç iki kazanarak şampiyonluğa ulaştı. Maç sonunda iki takıma madalyaları ve şampiyon Nevşehir Belediyespor'a kupası düzenlenen törenle verildi.
Evet hocam, U on sekizde şampiyon oldunuz.
Tebrik ederim abi.
Ee, gerçekten e, bu sene Allah razı olsun bizleri hep maçımızı takip ettiniz.
Neler söylemek istersiniz?
Bu sene bir sıkıntılı dönem geçirdim. Ama bu çocukların sayesinde dimdik ayaktayım. Şükürler olsun Rabbime, geçen yılın şampiyonu bu yıl gene şampiyon olduk.
Kişi bir mücadele oldu. İki takım da istedi. O gün onlar bizden daha çok istedi. İkinci yarı biraz daha yedik. Ama yediğimiz goller bizim biraz daha kırılganlığımıza sebep oldu. Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Konya'da galericilik yapan iki esnaf arasında çıkan kavgada bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi yaralandı. Olayın yaşandığı aynı dükkanda ise geçtiğimiz Mayıs ayında bir mimarın öldürüldüğü ortaya çıktı. Olay gece saatlerinde Merkez Selçuklu ilçesi Türkler Sokak üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sokak üzerinde Muhammed Paytar'a ait iş yerine henüz kimliği belirlenemeyen kişi veya kişiler geldi. İki grup arasında çıkan tartışmanın kavgaya dönüşmesi sonrası Muhammed Paytar ve henüz ismi belirlenemeyen bir kişi iş yerine gelen kişiler tarafından tabancayla vurularak ağır yaralandı. Ağır yaralanan Muhammed Paytar ve bir kişi ihbar üzerine olay yerine sevk edilen sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı. Beyhekim Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Muhammed Paytar yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınan bir kişinin ise tedavisi sürüyor. Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin olaya karışan dört kişiyi gözaltına alarak ifadesi alınmak üzere emniyete götürüldüğü öğrenildi. Zonguldak'ta yirmi beş yaşındaki maden işçisi silahla kendini vurarak intihar etti. Edinilen bilgiye göre olay akşam saatlerinde merkez ilçeye bağlı İncivez Mahallesi Bülent Ecevit Caddesi üzerindeki bir apartmanın ikinci katında meydana geldi.
Bir süre önce Türkiye Taşkömürü Kurumu'nda madenci olarak işe başladığı öğrenilen yirmi beş yaşındaki Tunahan K. silahla kendini vurdu. Arkadaşlarının ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri gencin hayatını kaybettiğini belirledi. Tunahan K'nin cansız bedeni Cumhuriyet Savcısınca yapılan incelemelerin ardından otopsi yapılmak üzere hastane morguna kaldırıldı. Bursa'nın Nilüfer ilçesinde bulunan marka alışveriş merkezine kız arkadaşıyla gezmeye gelen kişi, kız arkadaşını köpekle içeri almayan güvenlik görevlisiyle kavga etti. Tarafların tekme tokat kavgası kameraya yansırken güvenlik görevlisi tartıştığı kişiyi bacağından ısırdı. İki taraf da polis merkezinde barışarak birbirlerinden şikayetçi olmadı. Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde bir şahıs otomobil içerisinde silahla vurulmuş olarak ağır yaralı halde bulundu. Ziya Gökalp Mahallesi Apaydın Sokak üzerinde meydana gelen olayda iddiaya göre silah sesleri duyan mahalle sakinleri otuz sekiz A I F sıfır otuz yedi plakalı otomobilin içerisinde silahla yaralanmış halde bir şahıs gördü. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalede şahsın ağır yaralı olduğu belirlenirken polis ekipleri de yaptıkları kontrolde vurulan şahsın N T olduğunu tespit etti. Ağır yaralı şahıs ilk müdahalesinin ardından ambulansla Kayseri Şehir Hastanesi'ne kaldırılırken ekipler şahsın biri tarafından vurulduğu ya da intihara teşebbüs ettiği konusunda araştırılıyor. Çanakkale'nin Gelibolu ilçesinde belediye ekiplerinin kanalizasyon yenileme çalışmaları sırasında Çanakkale Savaşları'na ait olduğu düşünülen patlamamış elli top mermisi bulundu.
Dünyanın en kanlı savaşlarından olan Çanakkale Savaşı'nın yaşandığı Kahraman Mehmetçiğin düşmana geçit vermeyerek Çanakkale Geçilmez destanını yazdığı Gelibolu Yarımadası'nda yüz dokuz yıl geçmesine rağmen savaşın izleri gün yüzüne çıkmaya devam ediyor. Gelibolu Belediyesi Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından kanalizasyon yenileme çalışmaları sırasında Çanakkale Savaşları'na ait olduğu düşünülen elli patlamamış top mermisi bulundu. İhbar üzerine gelen jandarma ekipleri bölgede güvenlik önlemi aldı. Top mermileri Çanakkale Savaşları Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı'na teslim edilmek üzere güvenli bölgeye sevk edildi. Yapılacak detaylı incelemenin ardından top mermilerinin kaç yıllık ve kimlere ait olduğu tespit edilecek.
Antalya'nın Alanya ilçesinde muz serasında raylı sisteme ait kasanın halatının kopması sonucunda serada çalışan iki işçi hayatını kaybetti. Olay dün Antalya'nın Alanya ilçesine bağlı İmamlı Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre muz serasında çalışan işçiler aşağı inmek için raylı sisteme bindiler. Raylı sistemin aşağı inerken halatlarının kopması sonucunda beton zemine çarparak durabilen işçilerden yabancı uyruklu Muhammed Elçeker ve Mevlüt Tokaç ağır yaralandı. Olayı gören çevredeki vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Muhammed Elçeker'in hayatını kaybettiği belirlendi. Diğer yaralı Mevlüt Tokaç ise kaldırıldığı Gazipaşa Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Raylı sistem üzerindeki diğer yaralılar A Ö ve Y E Y ise tedavileri yapılmak üzere Alanya Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralı işçilerin hayati tehlikesinin olduğu öğrenildi. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı. yirmi bir Kasım Perşembe döviz ve altın fiyatları: gram altın alış üç bin yüz bir lira, gram altın satış üç bin yüz on altı lira, çeyrek altın alış beş bin elli beş lira, çeyrek altın satış beş bin yüz elli lira. Euro alış otuz altı nokta kırk, euro satış otuz altı nokta altmış bir, dolar alış otuz dört nokta elli, dolar satış otuz dört nokta elli sekiz.
Sevgili Anadolu T V izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.